Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar öncelikle. Bugün 4 yola geldik. Şu an zeytinin kurt ilacını sıkıyorum da buranın da yaprak gübresi vesaire bazı ilaçları daha sıkılacak bahçenin. Videonun açılışını burada yapmak istedim. Dediğim gibi bu tür ilaçlarda ıslanma tarzı çok olduğu için ister istemez portakal ağacına bu kadar yavaş sıkmayacağım bu arada. Termosumuz yine burada. Ben diğer ilacı yaparken tekrardan videoyu açarım arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, zeytinin ilacı bitti. Şimdi portakalın ilacına geçtim. Bir şeyden bahsetmek istiyorum. O gün bir aralar hani Afrika sıcağı demişlerdi ya, Afrika sıcağı gelecek geldi falan filan. Bakın arkadaşlar, narenciyenin son durumu. Bakın iyi olan var ama çoğunluğu bu şekilde sarardı. Böyle kararan bile var yani. Yani yanmış kararmış. Arkadaşlar telefon çaldı. Dediğim gibi şu şekilde bakın. Yanmış kararmış yani artık. Motlak deniyor ufak haline. Ha dört yolda çok yok. Bakın dört yolda o kadar aşırı fazla yok. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şunlar. Ama Erzin'de, yani Erzin'deki bahçelerin %70'inde diyeyim artık. Yani %70'in üstünde de olabilir. Bu şekilde hep. Yani mahsul gitti. Tarsim sigortası bunu karşılamıyordu. Bugün, dün herhalde toplantı falan yaptılar. Bakalım. Nasip. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın ya. Sıcağı veren de o, malı veren de o. Neyse. Bakalım su.
Su daha doluyor. Burada sistemden bu şekilde bir şey yaptık. Su almak için daha bir ton. Ama işte bu da yavaş oluyor. İlacımızı koyduk, gübremizi koyduk. Şimdi şöyle bir durum var. <laughs> Umarım rüzgar benden tarafa eser de. Aynen, galiba benden tarafa esiyor. Şimdi tersten gittiğimde rüzgar karşıdan estiği için üstüm başım her tarafım ıslanıyor. O yüzden sadece böyle giderken çıkartırım herhalde telefonu. Karşıya dara ekmişler. Buraya zeytine yeni sıktığım için tek taraflı sıkacağım da. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Şansımı deneyeceğim. Geliyor ya, gene geliyor. Ama yapacak bir şey yok yani. Bu telefon illa o zehire girecek mecbur. Ya traktör kabinli olmadığı için sıkıntı oluyor. Kabinli olsa video kaydı devamlı olur. Hiç olmazsa sabitlerim bir tarafına. Ha işte böyle kabinsiz olunca sıkıntı oluyor. Atlamalı sıkıyorum. Diğer dönüşte tekrardan şey yapacağım.
Evet arkadaşlar. İlaç sıkma işimiz bugün bitti. Şöyle depoyu temizledim. Normal su akıyor. Kapatalım da olsun. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolarımda ve diğer günlerimde görüşmek üzere. Herkese bereketli günler.